Hadi alaya dönelim arkadaşlar. Çarşıda durdukça daha da çok moralim bozuluyor.
Sıkma canını be Tosun. Sana kız mı yok? O kız olmazsa başka kız olur.
He. İstemem ben başkasına. Evimin kadını yapacaktım onu.
Ula merak etmiyorsun uşağım. Fabrika olmasa sağ başka bir iş buluruk. Hiç merak etmiyorsun.
Sevmiştim.
Canım ya.
Sultan Hanım.
Ay, şükür kavuşturana sonunda ayıldı.
Evet. Zaten hayatının bir kısmı ayılmakla, diğer kısmı da bayılmakla geçiyor.
Evet.
Sizin o pamuk elleriniz bana şifa verdi Sultan Hanım.
Ağır ol da molla detinler, yavaş.
Çok teşekkür ederim Kerim Bey ama ben bir şey yapmadım ki. Siz de bir hoşsunuz yani.
Evet. Öyleyimdir. Hoşumdur yani. Demek siz de beni hoş buluyorsunuz.
Komutanım iyileştiğine de göre gitteni de artık. Yani gittek de Sultan Hanım rahat rahat kalıtta değil mi ama?
Gitmiyorum.
Oynamıyorum ben be. Sen parmağını oynatıyorsun.
Ben nasıl oynayacağım oynatmadan?
Ya sen de amma mızıkıyorsun Burder.
O da adam gibi oynasın kardeşim. Cani.
Adamlığımı karıştırma bak hepsini keserim onları.
Oo yavaş ya.
Arkadaşlar ya Burak'ı dövmüşler biliyor musunuz?
Ne? Kimi dövmüşler?
Dövmüşler işte. Herhalde kız meselesiymiş.
Nasıl kız meselesiymiş be? Kim dövmüş?
Biz de cevabını verelim.
Hadi gidelim abi.
Ya dur abi bir dakika, bir dakika arkadaşlar şu işin aslını bir öğrenelim neymiş ya?
Mesele şu. Adamlar belalarını arıyorlarmış, belayı da buldular.
Ya Sado bir dakika dursana abicim. Alaydan biri değildir herhalde abicim. Çarşıda falan dövmüşlerdir. Nerede şimdi Burak?
Revirde.
Revirde mi? Hadi gidelim şunun işin aslını astarını bir öğrenelim hadi.
Doğru diyorsun burada. Hadi
Hadi hadi hadi.
Ya gidelim dövelim bence.
Ya
Lan ben döverim oğlum. Lan delireceğim oğlum. Nasıl döverler lan benim arkadaşımı?
Ya Sado bir dakika bir sakin olalım abi. Gidelim anlayalım lütfen. Yani.
Ne yap beyler? Ben şimdi gelemeyeceğim. Acil bir yatakhane gitmem lazım. Geçmiş olsun diyeyim.
Seyfi.
Ne oldu?
Levent Üsteğmen seni çağırıyor.
Ne oldu gene? Tamam. Siz gidin ben Levent Üsteğmen'e bakayım geleyim.
Tamam. Ben de yemekhaneye gideyim o zaman. Tövbe estağfurullah ya.
Ya komutanım bir görseydik arkadaşımızı ya.
Tamam işte gördünüz bu. Küçücük, ufacık, tefecik bir sıyrık. Hadi bakayım, hadi.
Hem hatta diyaretinin kıtatı makbuldür. Hadi bakayım herkes görev yerine mart.
Komutanım izin verin bir isteği var mı onu soralım.
Bir isteği olsa biz zaten buradayız manyak herifler. Hadi bakayım, hadi.
Ya komutanım izin verin gidelim.
Hayır efendim, diyaret taati bitti. Hadi dağılın.
Ay ne olur yani 2 dakika arkadaşlarını görseler.
Olmaz. Olmaz Sultan Hanım. Siz onları bilmezsiniz. Onlar pit şimdi gelirler çocuğa mikrop bulaştırırlar. Hadi dağılın.
Hadi, evet, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi çık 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 çık. Hadi.
Evet. Revir steril bir hale geldi. Bütün mikroplardan arındırdık.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten size çok minnettarım. Ben artık gideyim o zaman. Ha? Siz revir nöbetçisine söylersiniz, Burak'la ilgilenir, tamam mı?
Nasıl bir dakika gidemezsiniz?
Allah Allah, niye?
Komutanım ilk defa haklı, ben de gidemem evet.
Niye ki? Ay anladım. Ah gerçekten ben de sizinle kalıp böyle uzun uzun muhabbet etmeyi çok isterdim ama ne yazık ki mesai saatim bitti şekerler. <laughs> Hadi bay bay.
Metaiti bitmedi. Buna bitme bakacağız.
Sen bak.
Seyfi, dün Arif'in ziyaretçisi geldiğinde Arif onunla görüştü mü? Hiç mi konuşmadı?
Aslında konuşacak gibiydi komutanım ama son anda vazgeçti.
Tamam. Bana Fikriye Hanım'ın telefonunu bulun.
Emredersiniz komutanım.
Bana kaderimin bir oyunu olsa gerek bu Kadir abi. Onca zamandır çarşı iznine çıkmam. Çıktığımda da başıma gelene bak.
Büyük geçmiş olsun Burder'im. Ama yıkma kendini ya, hayat devam ediyor.
Yıkmayayım da ne yapayım Kadir abi? Ben bir daha nasıl göreceğim o kızı?
Tosun, haberin var değil mi? Tost makinesi tamire gidecek.
Tamam, hallederiz bir ara.
Yok, yarın halledilsin dedi Levent Üsteğmen.
Nasıl halledeceğim?
Bilmem, bulsun dedi. Görev izni yazacak sana yarın için.
Vallahi mı? Ciddi misin?
Vallahi.
Levent Üsteğmen.
Evet.
Kardeşim benim. Gel öpeyim seni bir ya. I love you Levent. Ya abi duydun mu? Garip kuşun yuvasını Allah yaparmış. Benim de yuvamı yapacak galiba. Hey büyük Allah'ım. Belki bu esnada kızı yeniden görürüm. I love you Levent. I love you Levent. I love you.
Burder, yani sevincini bölmek istemem ama ya kız tekrar saati sorarsa?
10 derim. Doğru ya. Aynı dakikada soracak değil ya. Of of. Batsın bu dünya. Abi ne kötü kaderim var benim ya.
Tamam tamam, dert etme Burder'im, dert etme. Al hadi, al tak kolunu.
Alamam abi.
Ya ben sana bunu borç olarak veriyorum. Yarın tak, sonrasına bakarız. Hadi hadi al. Koçum benim.
Ula yalnız yakalamışlar bizim uşağı. Elleri kırılsın ula onların.
Öyle demek de olmaz Cemal'im, öyle demek de olmaz. Yarın biz kendimiz gideceğiz çarşıya, kendi el cihazımızdan o herifleri yakalayıp ellerini kollarını kıracağız.
Kara topaklı arkadaşlar, yarın hep birlikte gidip günlerini gösterelim o eş.
Küfür yok, küfür yok. Bize küfür yakışmaz uşaklar. Ne edecek? Yarın gideceğiz çarşıya. Bu heriflerin, hamsilerin kilçuklarını güzelce kıracağız. Kibar zana. Bize küfür yakışmaz.
<laughs> Ya kankiler güldürmeyin ya valla. Çok dudağım acıyor ya.
Tabii. Seni muhallebi çocuğu gördüler. Komandoyu görselerdi böyle yapamazlardı.
Arkadaşlar bu işin seni beni yok ki yani. Lütfen.
Seyfi Burder'im haklı. Burak'a yapılmış hareket hepimize yapılmış demektir.
Ya arkadaşlar desteğiniz için valla çok teşekkür ederim ama ya işin büyütmenin anlamı yok yani.
Ne demek büyütmeye gerek yok ya? Ne demek büyütmeye gerek yok? Ben onların ellerini alırım, kıvırırım, kıvırırım. O kadar kıvırmaya kırılır zaten.
Ula şimdi bu herifleri nasıl bulacağız peki? Gideceğiz çarşıya, yakanıza kırmızı bir gül takın, biz geliriz sizi döverek mi diyeceğiz?
Ne demek nasıl bulacağız Cemal? Gideceğiz çarşıya, didik didip edeceğiz, bulacağız. Şu adamın haline bak ya, duman etmişler herifi.
Ya beyler tamam şimdi hepimiz sinirliyiz de biraz sakin olalım ya. Lütfen.
Arif Baba, sen ne diyorsun?
Bulaşmayın diyorum. Anlıyorum. Gençsiniz, kanınız kaynıyor. Arkadaşınızın kanı yerde kalmasın istiyorsunuz. Ama böyle olmaz bu işler. Bu itler boş gezmez. İş büyür, altından kalkamazsınız. Daha kötü olur. Bu dayanışmanız bile yeter.
Tamam yine temkinli olalım ama Burak'ın intikamını da alalım.
Abi doğru değil mi Sado? Aramızdan köpek gibi dövüşenleri seçelim, onları gönderelim. Mesela ben, mesela Sado, mesela Tosun gelmesin.
Alo! Ne yapıyorsunuz be burada? Bana bakın, hemen söndürün bu ışıkları, yatın zıbarın.
Emredersiniz komutanım.